Karadeniz insanı, Türkiye'nin dört bir yanının farklı özellikleri var ama Karadenizliler kıvrak zekalıdırlar ve bir işi nasıl daha kolay gerçekleştirilebilir, daha çabuk yöntemini bulabilirler. Şimdi Rize'de öğrenciler teknoloji yarışmasında projelerini sergilediler. O projelerden başlıklar geliyor ekranlarınıza.
Kimi gaz zehirlenmelerine karşı sensörlü baret yaptı, kimi ise insansız yangın söndürme aracı geliştirdi. Rize Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlediği okullar arası bilişim ve teknoloji yarışmasında öğrenciler hünerlerini sergiledi.
Mesela Manavgat yangını gibi yangınlarda bu tarz robotlar gidiyor ve itfaiye çalışanlarımızın canları tehlikeye girmeden yangın sönüyor. Üstündeki GPS sayesinde de oradaki yangın yerine itfaiye ekiplerini gönderiyor. Eğer olası bir durumda eğer şarjı biterse üstünde güneş paneli bulunmakta. Güneş panelinden de şarjını dolduruyor.
Öğrenciler uzun süre yanan sokak lambalarına harekete duyarlı sistemle çözüm getirdi.
Sokak lambalarında yani çünkü yani boşu boşuna yanmalarını gördük yani 7/24 yanıyorlar. Yani araç görmediklerinde yanıyorlar. Yani o yüzden yani arkadaşlarımızla tartıştık, danışman hocamıza danıştık. Yani sonucunda da böyle bir proje ortaya çıkardık.
Eline sağlık kanka.
Bu etkinliklerle biz çocuklarımızın teknolojiyle buluşmasını, teknolojiden işte faydalanmasını, iyi yönlerini keşfederek o alanda gerçekleşmesi, o alanda kendilerini geliştirmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
30 projenin sergilendiği yarışmada dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi.